Mehmet. Hesap tablomuzu açtık. Bu tablomuzu birazcık tanıyalım. Arkadaşlar bizim ilk başta menülerimiz yer alıyor. Bunlar menü çubuğu. Tabi bu LibreOffice uygulaması. LibreOffice'e bakalım. Ben şu anda 6.0.7.3 sürümünü kullanıyorum. Bu tabi Linux versiyonlarda farklı, Windows işletim sistemlerinde farklı oluyor. Hesap tablomuzda arkadaşlar menü çubuğumuz var. Onun hemen altında standart araç çubuğumuz var. Onun da hemen altında biçimlendirme araç çubuğumuz var. Bu araç çubukları arkadaşlar varsayıldığında bu şekilde geliyor. Bunu ekleyip kaldırmak size kalmış bir şey. Ama bunlar bizim en çok sık kullandığımız modüller olacak. Onun dışında ekleme ve çıkarma işlemlerini biz kendimiz yapabiliriz. Dosya menüsünde yeni bir Excel açacaksak ya da <clears throat> Word dediğimiz kelime işlemci açacaksak arkadaşlar hepsini buradan yapabiliriz. Mesela yeni deyip metin belgesine tıklarsam bir tane kelime işlemci açıyorum. Bunun Microsoft Office tarafındaki karşılığı Word'tur arkadaşlar. Aynı zamanda dosya yeni dediğimde hesap tablosu yani Excel, sunum, PowerPoint, çizim denilen bir özellik var. Şu gördüğünüz seçeneklerin hepsini yeni sekmesi altından açabilirsiniz. Daha önce açıp kaydettiğiniz bir dosyayı açmak istiyorsanız aç ya da open seçeneğini kullanabilirsiniz. Arkadaşlar son çalıştığınız son belgeler var. Daha önce çalıştığınız belgeler varsa buradan görebiliyorsunuz. Bu sayfayı kapatabilirsiniz. Kaydetme, farklı kaydetme seçenekleri burada. Ya da bir kopyasını kaydet, dışarıya aktar, PDF olarak dışarıya aktar ya da bunu gönder. Ne ile gönder? İşte PDF e-posta ile gönder. Belgeyi Microsoft Excel 2 olarak gönder. Belgeyi PDF olarak gönder seçeneklerimiz burada. Yazdırma, ön izleme buradan yapılıyor arkadaşlar. Yine yazdır ve yazıcı ayarlarını dosya menüsü altından yapıyoruz. Düzenlede yapmış olduğumuz çalışmaları geri al. Bunu yinele, kes, kopyala, yapıştır. Sadece yapıştır, özel yapıştır. Bunların hepsini uygulamalı olarak göreceğiz. O yüzden hızlı geçiyorum. Bu tür işlemleri yine düzenli altına yapabiliriz. Ve biz bunların genelde kısa yol komutlarını kullanacağız. Yine arkadaşlar görünümde normal sayfa sonu, formül çubuğu, durum çubuğu gibi seçenekler var. Biz burada en çok neyi kullanacağız? Birincisi araç çubukları bölümünü. Burada ne var arkadaşlar? Mesela standart araç çubuğu. Bakın bu biçimlendirme.
Bu da standart. Araç çubuklarımız var. Bu araç çubuklarını ekleme ve kaldırma işlemleri görünüm menüsü altında yapılıyor. Araç çubuklarına geliyoruz. Bakın standartı kaldırdım, gitti. Görünüm, araç çubukları ve biçimlendirmeyi de kaldırdım, gitti arkadaşlar. Bunları tekrar geri getirelim. Araç çubukları, standart, tekrar görünüm, araç çubukları, biçimlendirme. Bunları da buraya getiriyoruz. Görünümde arkadaşlar hücreleri dondur. Bunları uygulamalarımızda sık sık kullanacağız. Ekleden arkadaşlar resim, ortam, video, ses bunları ekleyebiliriz. Onun dışında köprü verebiliriz. Biçim menüsünden arkadaşlar bu metin kısmını çok sık kullanacağız. Mesela diyelim bir metin yazdık ama hepsi büyük. Sonradan bunun ilk kelimelerinin büyük harf olması gerektiğini, sonrakilerin küçük olması gerektiğini fark ettik. Bu tür işlemleri arkadaşlar buradan gelip düzelteceğiz. Tekrardan yapmış olduğumuz çalışmaları silip yeniden yazmıyoruz. Onun dışında boşluk bırakmak istiyorsak satır aralığı yine bunları kullanacağız. Hizalama işlemlerini yine buradan yapacağız. Tabi buradan da yapabiliriz. Şu kısımlarda biçimlendirme araç çubuğunda arkadaşlar şu kısımlarda bu görevi görüyor. Biçimler menüsünde belki dipnotu kullanabiliriz. Çalışma sayfası, hücre ekleme, satır ekleme, sütun ekleme. Arkadaşlar zaten bunları biz kısa yollarla yapacağız. Ama biz yine şunları göstermiş olalım. Satır sil, sütun sil gibi işlemler de buradan yapılıyor. Veri. Arkadaşlar burada belki en çok biz otomatik süzgeç, daha fazla süzgeçte standart süzgeç aktif kullanacağız. Özet tablo pivot diye geçiyor arkadaşlar. Buna bakacağız. Hesapla. Arkadaşlar burada şuna değinmek istiyorum. Bazen şimdi Excel'de formüllere geçtiğimizde eşittir 2 artı 2 yaptığımızda bize 4 sonucunu vermeyebilir. Bunun sebebi şudur. Veri menüsünde hesaplaya gelip arkadaşlar şu tik kalkarsa formülleri yapmıyor. Formüllerin sonuçlarını bize göstermiyor, hesaplamıyor. Bunu mutlaka seçili olması lazım. Buna dikkat edelim. Default'ta seçilidir ama olur da yanlışlıkla kaldırılmış da olabilir. Yani kullanıcı tarafından kendisi kalkmaz çünkü. Gelip buraya direkt bakabiliriz. Araçlar bölümü, <clears throat> pencere bölümü var. Daha eğer birden fazla Excel'de çalışıyorsak yani hesap tablosunda buradan diğerlerine geçiş yapabiliriz. Burada da yardım var arkadaşlar. Buradan LibreOffice'in lisans bilgisi, LibreOffice hakkında hangi sürümü kullanıyorsunuz buna bakabilirsiniz. Buradaki yardım menüsünü inceleyebilirsiniz vesaire. Bu menümüzü inceledik. Biçimlen standart araç çubuğuna bakalım.
Ve biçimlendirme araç çubuğunu da evet koyduk. Arkadaşlar standart araç çubuğunda metin, hesap tablosu, sunum, yani yeni bir dosya açmak istiyorsak bunlardan birine basabiliriz. Daha önce çalışmış olduğumuz bir dokümanı açmak istiyorsak hemen yandaki butona basabiliriz. Kaydetmek istiyorsak çalışmalarımızı kaydet butonuna. Arkadaşlar PDF'e döndürmek istiyorsak buradaki PDF ikonuna tıklayabiliriz. Yine yazdırma ve yazdırma ön izleme seçeneklerimiz var. Arkadaşlar kes, yapıştır, kopyala ve yapıştır işlemlerini buradan yapıyoruz. Burada klon biçimlendirme var. Bunları arkadaşlar uygulama olarak hepsini göstereceğim. Yine satır ekleme, sütun ekleme ya da satır ekle, sütunu sil gibi işlemleri buradan yapacağız. Arkadaşlar artan sıralama, azalan sıralama, süzgeç, resim ekle, grafik oluşturma, özet tablo ekleme, özel karakterler, köprü ekleme, yorum ekleme, üst bilgi, alt bilgi seçenekleri, yazdırma alanı tanımlama, satır ve sütunları dondurma, pencereye bölme ve çizim işlevlerini göster. Arkadaşlar standart araç çubuğunda yer alan bütün ikonların hepsi çok aktif kullanılan simgelerdir. Biz bunların hepsini çok aktif kullanacağız. Belki şunların hiçbirini kolay kolay kullanmayacağız ama belki biçim menüsündeki metin işimize yarayabilir ya da verideki daha fazla süzgeç ve standart süzgeç işlemlerini belki biraz daha aktif kullanacağız. Biçimlendirme araç çubuğuna geldiğimizde bir yazının hangi karakterde olması gerektiğini buradan belirleyeceğiz. Yazı fontun büyüklüğünü yine bu bölümden belirleyeceğiz. Bunun bold olsun, italik olsun, altı çizili olsun, işte yazının renginin ve arka plan renginin nasıl olması gerektiğini buradan belirleyeceğiz. Yine bu yazının sola, ortala ve yatay sağ hizalama şekli ya da iki yana yaslama halini buradan belirleyeceğiz. Yine aynı hücre içerisindeki üste hizala, dikey ortala ya da alta hizala gibi işlemleri buradan yapacağız. Para birimini, yüzdelik ve ondalık gibi işlemleri de yine buradan yapacağız. Arkadaşlar tarih, ondalık alanı ekle, ondalık alanı çıkar, girintiyi arttır, girintiyi azalt, kenarlıklar, ondan sonra kenarlık biçimleri, kenarlığın rengi, koşullu biçimlendirme, metin yönü ve yukarı aşağı mı sağa sola mı gibi işlemleri de biçimlendirme araç çubuğundan yapacağız.
Arkadaşlar burada da formül alanımız var. Arkadaşlar buraya isim kutusu deniliyor. İsim kutusu ne demek? Şimdi şöyle anlatalım. Hesap tablosu, yani ben Excel demiyorum arkadaşlar, hesap tablosu sütun ve satırlardan oluşuyor. Bakın şurada görmüş olduğunuz her bir çizgiye kılavuz çizgisi deniliyor. Çıktı aldığınızda bunu görmezsiniz. Ama burada bu şekilde gözüküyor. Ve dikey ve yatay çizgilerin kesiştiklerinde de arkadaşlar böyle dikdörtgen oluşuyor, görüyorsunuz. Bunlara hücre deniliyor. Hücre. Ben bir yere tıkladığımda arkadaşlar bakın I sütununda 10. satıra tıkladım. Burayı biz I10 olarak nitelendiriyoruz. İsim kutusunda da bu I10 olarak geçiyor. Başka bir yere tıkladığımda bakın E14'tesin diyor. Yine başka bir yere tıkladığımda benim P15'te olduğumu söylüyor. Şuna işlev sihirbazı deniliyor arkadaşlar. Buraya bastığımızda formülleri elle yazacağımız gibi buradaki işlev sihirbazını kullanarak da yazabiliriz. Arkadaşlar bu toplama işlemi yapılıyor. Yani toplu sayıları topluyor. Örnek veriyorum. Şuraya 2 yapalım. Şunu aşağı doğru indiriyorum. Arkadaşlar ben şuradaki hücreye tıkladım. Şu toplam formülüne bastığımda ve enter dediğimde bana az önceki yapmış olduğum sayıların toplamını veriyor. Aynı şekilde bunu yatay olarak düşünelim. Mesela ben bunu tutup sağa doğru sürükleyeyim. Buradayken yine bu komut butona, simgeye tıkladığımda bakın yatay olarak bunu topluyor ve bana bunun sonucunu yazıyor. Arkadaşlar eşittir de bu formül. Buna bastığımızda formül yazıyoruz. Formül yazmadan önce de mutlaka en başa eşittir işlecini koymamız gerekiyor. Bu bölümde arkadaşlar formül çubuğu. Şu alana da formül çubuğu deniliyor. Evet, hesap tablomuz ne demiştik? Sütunlardan ve satırlardan oluşuyor. Bu A, B, C, D, E diye gidiyor. Nereye kadar gidiyor? Beraber bakalım. Kontrol, Shift ve yön tuşlarından sağa bastığımda arkadaşlar bana gidebildiği son noktayı söylüyor. Buna bakın A, M, J sütununa kadar gidiyormuş. Bu Microsoft Excel uygulamasında daha fazla. Yine Ctrl Shift yön tuşlarından sola bastığımda arkadaşlar A bölümüne geldik. Yine bakalım, bakın satırlardan oluşuyor demiştik. 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Bakalım maksimum nereye kadar gidiyor. Yine Ctrl Shift yön tuşlarından aşağıya bastığımda Kaçmış? 1.048.576 satır varmış bunda. Microsoft Excel'de bunun daha fazla olduğunu biliyorum ama şu anda aklımda değil bu sayı. Demek ki 1.048.576 satır var. Tekrar en başa dönelim. Evet. Bu videomuzda bu kadar anlatmış olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.